Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bizim dinimizde mezarlık ziyareti, kabir ziyareti çok önemli bir ibadettir. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam kabirleri ziyaret ediniz, ölümü hatırlayınız. Ölümü hatırlamak günahların affolmasına vesiledir buyuruyor Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam değerli kardeşlerim. Ondan dolayı elimizden geldiği kadar fırsat buldukça sadece bayramlarda değil mezarlıklarımızı, kabirlerimizi ziyaret edelim. Ölmüşlerimize, geçmişlerimize dua edelim değerli kardeşlerim. Pekala, kabir ziyareti nasıldır? Kabir ziyareti yapmayı biliyor muyuz? Kabir ziyaretinin adabı var mıdır? Varsa da nelerdir? Şimdi kısaca bunlara değinmeye çalışalım değerli kardeşlerim. Kabir ziyareti bir ibadet bilinciyle yapılması gerektiğinden dolayı mümkünse abdestli yapalım değerli kardeşlerim. Abdestli olmak şart olmasa da müminin, Müslümanın ibadetlerini abdestli yapması güzel bir davranıştır, faziletlidir değerli kardeşlerim. Kabir ziyareti sırasında kılık kıyafetimize dikkat edelim. Uygunsuz kıyafetlerle mezarlığa, kabirlerin başlarına gitmeyelim. Özellikle bayanlarımız başı açık, dar kıyafetlerle, bunun yanında pantolonla, dinimize uygun olmayan kıyafetlerle mezarlık ziyareti yapmasınlar. Bu uygun bir davranış değildir değerli kardeşlerim. Mezarlığa girerken mümkünse selam verelim. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam mezarlıktan geçerken, kabir ziyareti yaparken selam vermişlerdir. Selam verme şekli şu şekildedir. Esselamu aleyküm ya dâre kavmin müminin ve inna inşaallahu bikum lahigun ve es'elullahi lena ve lekumul afiyeh. Ey müminler yurdunun sakinleri, Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun. İnşallah yakın bir zamanda biz de size kavuşacağız. Allah size de bize de merhamet etsin şeklinde dua ederiz değerli kardeşlerim. Bunun yanında kabir ziyareti yaptığımız zaman en önemli yapmamız gereken hususlardan bir tanesi ölümü tefekkür etmek, kabirdekileri tefekkür etmek. Şöyle düşünmemiz lazım. Yakın bir zaman önce bu mezarlıkta yatanlar bizim gibi dünyanın nimetlerinden faydalanıyorlardı. Ama şimdi onlar Kara toprağın altında, mezarda, kabrin içerisinde dünyada yaptıkları amelleriyle baş başa kaldılar. İyilik yapanlar muhakkak mükafatını göreceklerdir. Kötülük yapanlar da bununla karşı karşıya geleceklerdir değerli kardeşlerim. Bunu tefekkür etmek lazım değerli kardeşlerim. Bunun yanında yaka paça yırtınarak, ondan sonra ağlayarak, bunun yanında başkalarına sesimizi duyurarak, kötü, yanlış, çirkin kelimeler kullanarak mezarlık ziyaretin sırasında ağlamak doğru değildir değerli kardeşlerim. Ağlamak illaki herhangi bir kimsenin içerisinden gelen merhamet duygusu vesilesiyle olabilir ama bunu abartmayalım. Yani yakasını paçasını yırtarak, bağırarak, çağırarak veya yanlış kelimeler kullanarak Allah'ım bunu benden neden aldın? Hiç evladım sırasız gitti. Onun öleceğine ben ölseydim, bizim başımıza bu türde musibetler neden geldi gibisinden Rabbimizi gücendirecek kelimeler kullanmayalım değerli kardeşlerim mezarlık ziyaretinde. Mezarlık ziyareti sırasında sevap kazanacağımız yerde günah kazanmış oluruz. Bunun yanında kabrin başına geldiğimiz zaman da ziyaret ettiğimiz kabrin başına geldiğimiz zaman da selam verelim mümkünse değerli kardeşlerim. Bunun yanında mezarlık ziyareti sırasında eğer zaruret yoksa başka mezarların üzerine basmayalım ya da başka mezarların üzerine oturmayalım değerli kardeşlerim. Eğer zaruret varsa, yer yoksa, alan sıkışıksa, herhangi bir sebepten dolayı başka bir mezarın üzerine basmak ya da oturmak zorunda kalıyorsak eğer, o zaman da o üzerine bastığımız mezara da, kabre de bir dua edelim, ona da bir selam verelim değerli kardeşlerim. Mümkünse kabir ziyareti yaptığımız mezarın ayak ucunda ve kıble istikametinde duralım. Bu şekilde durmak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından bizlere tavsiye edilmiştir. Neden? Çünkü ayak ucunda durmak saygıdan dolayı, kıble istikametinde durmak da neden? Cenazeyi öldükten sonra kıble istikametine doğru yatırıyoruz ya değerli kardeşlerim. Ondan dolayı manevi olarak bu ölüyü ziyaret sırasında saygı gösterdiğimizden dolayı ayak ucunda ve kıble istikametinde durmamız daha uygun olur. Şart değildir. Benim bu söylediklerim hepsi adaptandır, yapılması güzeldir değerli kardeşlerim.
Bunun yanında mezarlık ziyareti sırasında ne okuyabiliriz? Bütün duaları okuyabilirsiniz. Ama mesela Yasin suresini Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Tebareke suresini tavsiye etmiştir. Bunun yanında Tekasür suresi, Bakara suresinin son iki ayeti, Amener Resulü, bunlar okunabilir. Bunun yanında 3 İhlas, 1 Fatiha, Felak, Nas, bunlar okunabilir değerli kardeşlerim mezarlık ziyaretinde. Ve bunların arkasından da hamdele, salvele, yani Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain diyerek duaya başlarız ve ölmüşlerimize, geçmişlerimize onların affedilmesi için, Allahü Teala'nın onları cennetine koyması için, günahlarının affedilmesi için Allahü Teala'ya ne yaparız? Dua ederiz değerli kardeşlerim. Mümkünse duayı kendimiz yapalım. Geçmişlerimizin ruhuna okuyacağımız duayı başkalarına okutmak da biz inanıyoruz sevabı ölmüşlerimize ulaşır ama en önemlisi kişinin kendisi dua yapmasıdır. Kendisi Kur'an okumasıdır. Faziletli olan, güzel olan davranış budur değerli kardeşlerim. Bunun yanında ne yapacağız? Mezardakilerden bu din büyüğü dahi olsa, yatır dahi olsa, türbe dahi olsa, bu şekilde yerler dahi olsa onlardan bir şey istemiyoruz. Mum yakmıyoruz oralarda değerli kardeşlerim. Onlar da Allahü Teala'nın aciz bir kuludur. Muhakkak onlar hepsi bir duaya muhtaç artık dünyadan. Ondan dolayı onlardan bir şey istemek yok. Onlara dua etmek vardır değerli kardeşlerim. Son olarak elimizde bazen su bidonu gibi şeyler götürüyor kardeşlerimiz. Mezarların üzerine döktükleri çiçekleri, diktikleri çiçekleri sulamak için olsun. Başka türlü de orada mezar ziyareti sırasında ne yapıyorlar? Oralara pet şişe, bidon, poşet, saksı gibi şeyler götürüyorlar. Onların çöplerini mezarlığa atmayın. Mezarlığı temiz tutun. Esasında herkes kendi mezarının çevresini temiz tutsa mezarlıklarımız tertemiz, pırıl pırıl olur değerli kardeşlerim. Son olarak şunu da ifade edelim. Ölmüşlerine saygı göstermeyenin, ölüsüne saygısı olmayanın dirisine de saygısı olmaz değerli kardeşlerim. Yani mezarlık ziyareti sırasında saygılı davranalım, ölümü tefekkür edelim, mezarlıklarımızı temiz tutalım. Rabbim bütün geçmişlerimize merhamet etsin inşallah.